Altın Çağ'dan çok sonra, zamanın döngüsünün içinde hala çok erken bir dönemdi ve Aesirlerle Vanirlerin savaşından çok sonra Asgard'ın çevresindeki Vanirlerin savaş sihirleriyle yerle bir ettiği duvar halen bir moloz yığını gibiydi. Terk edilmişti. Kartallara ve kuzgunlara ev sahipliği yapıyordu. Tanrılar duvarın yeniden yapılması konusunda çok istekliydiler. Böylece Asgard kötülük yapanlardan korunacaktı. Ancak hiçbiri yeniden inşanın ağır yükünü omuzlarına almaya istekli değildi. Bir gün yalnız bir figür titreyen gökkuşağının üzerinden geçip gözcü Heimdall tarafından durdurulana kadar bu konu bir süre bu şekilde kaldı. Adam, tanrılara sunacak bir planım var dedi. Heimdall sıcak bir şekilde planını bana söyleyebilirsin dedi. Bu adamın yüz mil öteden yaklaşmasını izlerken meraklandı ve altın dişlerini göstererek gülümsedi. Adam eğerinin üzerindeyken, eğer söyleyeceksem tanrıların hepsine söyleyeceğim. Hatta tanrıçalar da bu konuyla ilgilenebilir dedi. Heimdall yeniden, bu sefer daha az dostça bir şekilde dişlerini gösterdi ve adamı Ida Ovası'ndan geçirerek Gladsheim'e yönlendirdi. Böylece tanrılar ve tanrıçalar Gladsheim'da toplandılar. Ziyaretçileri atını bağladı ve parıldayan çatının altından avlunun ortasına çıktı. Her biri kendi tahtlarında oturan Odin ve on iki lider tanrı ve kalabalık bir tanrı ve tanrıçalar grubuyla çevrelenmişti. Odin adama sertçe baktı ve "Hepimiz Heimdall'ın emriyle buradayız. Söyleyecek neyin var?" dedi. Sadece şu dedi adam. Asgard'ın çevresindeki duvarınızı yeniden yapacağım. Tanrılar ve tanrıçalar inşaatçı konusunda görünenden oldukça daha fazlasının olması gerektiğini fark ettikçe Gladsheim'da bir hareketlenme oldu. İnşaatçı, duvar öncekine göre çok daha sağlam ve yüksek olacak dedi. Öylesine sağlam ve yüksek olacak ki ele geçirilemeyecek. Midgard'a paldır küldür girseler bile Asgard kaya devlerine ve buz devlerine karşı güvenli olacak. Hemen koşulların da geleceğinin farkında olan Odin, ancak dedi, inşaatçı on sekiz ayım olacak dedi. Başladığım günden itibaren on sekiz ay. Odin bu mümkün olmayabilir dedi. Bu gerekli dedi inşaatçı. Ya fiyatın diye sordu Odin. Şimdi sıra ona geliyordu dedi inşaatçı. Freyja'nın eşim olmasını istiyorum. Odin bu imkansız. Artık bu konuşmanın sonu gelsin diye bağırdı. Ayrıca güneş ve ayı da isteyeceğim dedi inşaatçı. Freyja, güneş ve ay. İşte fiyatım bu. Şamatanın arkasından Loki'nin sesi yükseldi. Her fikrin kendine göre bir değeri vardır. Düşünmeden reddetmeyin. Tüm tanrılar ve tanrıçalar dönüp sinsi tanrıya baktılar. Ve zihninin dehlizlerinden neler geçtiğini merak ettiler. Loki makul bir şekilde bu planı düşünmeliyiz. Misafirimize en azından bunu borçluyuz dedi.
Böylece tanrılar ve tanrıçalar görüşürken inşaatçının Gladsheim'dan ayrılması istendi. Tanrıların artık bu fikri düşünmeden reddetmek yerine ciddi ciddi tartışmak istediklerini gördüğünde Freyja altın gözyaşları dökmeye başladı. Loki, bu kadar aceleci olmayın. Bu planı kendi lehimize döndürebiliriz. Mesela bu adama duvarı örmesi için altı ay verirsek, o sürede duvarı asla bitiremez dedi Heimdall. Asla diye tekrarladı tanrıların birçoğu. Kesinlikle, dedi Loki. Odin gülümsedi. Loki, peki bunu önerirsek ne kaybederiz ki? Eğer inşaatçı kabul etmezse hiçbir şey kaybetmeyiz. Kabul ederse de kaybetmeye mahkum olacak. Ve duvarımızın yarısı örülmüş olacak. Bedavaya ve hiçbir şey vermeden. Her ne kadar tanrılar ve tanrıçalar Loki'nin tavsiyelerine uyma konusunda rahatsız olsalar da düzenbazın planında hiçbir hata göremediler. Hatta birkaçı bunu kendilerinin düşünmüş olmasını diledi. İnşaatçı Gladsheim'e geri geldiğinde altı ay dedi Odin. Eğer bu süre içerisinde duvarı örersen Freyja'yı eşin olarak alabilirsin ve güneş ve ayı da. Altı ay. İnşaatçı kafasını salladı ama Odin devam etti. Yarın kış mevsiminin ilk günü. Hiç kimsenin sana yardıma gelmeyeceğini kabul etmelisin. Ve eğer duvarın herhangi bir kısmı yaz mevsiminin ilk gününde hala bitmemiş olursa ödülünü kaybedersin. Bizim koşullarımız bunlar ve başka koşulumuz da yok. Bunlar imkansız koşullar ve siz de bunun farkındasınız dedi inşaatçı. Durdu ve Freyja'ya baktı. Ama benim arzum dedi. Arzum. Tekrar Freyja'ya baktı. O zaman en azından atımın bana yardım etmesine izin verin. Bizim koşullarımız bunlar dedi Odin. Bunlar da benimkiler dedi inşaatçı. Loki, atını kullanmasına izin vermekte yanlış olan ne var diye bağırdı. Atı sonucu nasıl etkileyebilir ki? Eğer reddedersek bir anlaşma olmayacak ve duvarın hiçbir kısmını elde edemeyeceğiz. Sonunda Loki'nin görüşü üstün geldi. İnşaatçının bir sonraki sabah çalışmaya başlamasına ve atını kullanmasına karar verildi. Odin çok sayıdaki tanığın önünde bu konuda yemin etti ve inşaatçı aynı zamanda duvar üstünde çalıştığı süre boyunca giriş izni istedi. O zaman da trollerle savaşmak için uzakta olan Thor'un eve dönüp bu konuyu diğer tanrıların gördüğünden farklı bir şekilde görebileceği konusunda endişeli olduğunu söyledi. Erken kalkan ve en çevik, gökyüzündeki yolculuklarına başlamadan çok önce inşaatçı çalışmaya başladı. Yeni ayın ışığının yardımıyla atını sert rüzgarlı, çimenli bir yamacın üzerinden aşağıya ve bir ağaçlığın ötesinde tepenin kemiklerinin parçalanmış ve kıvrılmış şekilde dışarı uzandığı bir yere doğru sürdü. Orada zamanın başlangıcından beri duruyormuş gibi görünen büyük kara parçaları ve yığınları vardı. İnşaatçı yanında atına bağladığı ve arkasında açtığı gevşek örülmüş bir ağ getirmişti. Daha sonra devasa parçaları ağın üzerine atmaya ve itmeye başladı. Nefes nefese kaldı ve homurdandı. Tanrıların arasında ancak Thor onunla aynı güce sahip olabilirdi. Bir süre sonra büyük bir kaya yığınını kaldırmış, atının arkasında biriktirmişti. İnşaatçı daha sonra ağın uçlarını nasırlı elleriyle sanki bir kağıt katlıyormuş gibi topladı ve kükredi. Atı derhal başını eğdi. Nallarını toprağa batırdı ve çekmeye başladı.
Büyük gücünü toplayarak sarsılan yığının tamamını tepenin üstüne taşıdı. Ve gün ağardığında inşaatçı ve atı dondurucu havayla yellenerek yüklerini Asgard'ın eski yıkık duvarlarının yanına getirdiler. Tanrılar ve tanrıçalar avlularından çıktığında atın tepenin üstünden ne kadar çok kaya getirdiğini görerek hayrete düştüler ve rahatsız oldular. At yükselen duvarın gölgesinde dinlenirken duvarcının kayaları parçalamasını, şekillendirmesini ve yerine yerleştirmesini izlediler. Gücü öylesine büyüktü ki duvarcının ancak kılık değiştirmiş bir dev olabileceğini düşünmeye başladılar. Ancak tanrılar daha sonra geri kalan büyük yıkık duvar halkasına baktılar ve her halükarda pazarlığın en şanslı tarafının kendileri olduğu konusunda birbirlerini ikna ettiler. Kış yüzünü gösterdi. At geceler boyunca kayalığa gidip gelerek ağaçlığın ötesindeki uzun oluğu açtı. Duvarcı günler boyunca duvarı yapmaya devam etti. Günler uzadıkça hem duvarcının hem de tanrıların zamanı azaldı. Yazın başlangıcından üç gün önce duvarcı biçimli ve iyi yerleştirilmiş taşlardan oluşan halkayı istenmeyen herhangi bir ziyaretçiyi uzak tutacak kadar yüksek ve güçlü olan sağlam duvarı neredeyse tamamlamıştı. Geriye sadece girişin inşa edilmesi kalmıştı. Tanrılar ve tanrıçalar artık büyülenmiş gibi duvardan uzak duramıyorlardı. Yüzlerce kere duvara baktılar ve anlaşmadan başka hiçbir şey konuşmaz oldular. Daha sonra Odin, Gladsheim'de bir toplantı düzenledi. Yüce avlu, endişeli yüzler ve sinirli konuşmalarla dolmuştu. Freyja gözyaşlarını durduramıyordu. Odin mızrağını ve sesini toplananlara doğru yükseltti ve bu anlaşmadan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız diye bağırdı. Bu anlaşmayı yapmamızı kim önerdi? Freyja'nın bir canavar devle evlenmesi gibi sonucun riskine nasıl girdik? Gökyüzü güneşten ve aydan zorla alınacak ve böylece biz de ışıktan ve sıcaktan yoksun kalarak çözümü el yordamıyla arayacağız. Önce birkaç tanrı, sonra bütün tanrılar Loki'ye döndüler ve Odin avlu zemininin üzerinden ona doğru yürüdü. Düzenbazın omuzlarını sıkıca tuttu. Nasıl bilebilirdim diye itiraz etti Loki. Hepimiz karar verdik. Odin, duvarcının atını kullanmasına izin vermemiz gerektiğini kim önerdi? Bu sorunu başımıza sen açtın ve sen kurtarmak zorundasın dedi. Tüm tanrılar görüş birliği içinde bağırdılar. Aklının çarpıklığını ve karmaşıklığını kullan Loki. Bir plan yap. Ya duvarcı alacaklarını kaybeder ya da sen hayatını. Loki, Odin'in ve diğer tanrıların çok ciddi olduğunu anladı. Yemin ediyorum dedi. Bana neye mal olursa olsun inşaatçının alacağını kaybetmesini sağlayacağım. O akşam duvarcı adımlarında kararlı bir esneklikle atını taş ocağına doğru sürdü. Aynı tanrılar ve tanrıçalar gibi o da duvarı kararlaştırılan zamanda bitireceğini ve sadece kendi içlerinde değil, kayıplarının tanrılara getireceği üzüntü konusunda da zengin olan ödülleri kazanacağını düşünüyordu. Bir çeşit şarkı söyledi ve küçük kuşlar karanlık ağaçlığa saklanıp şarkısını dinlediler. Sadece kuşlar da değil, Genç bir kısrak da kulaklarını dikti ve dikkatle dinledi. Daha sonra at ve duvarcı yeterince yaklaşınca kısrak çalılıklardan fırladı. Topuklarını havada birbirine vurdu ve ay ışığında böğrü patlayacak gibi oldu. Kısrak ata doğru zıpladı. Atın çevresinde dans etti ve kuyruğunu salladı. At ucunu inşaatçının tuttuğu uzun dizgini çekmeye başladı. Kısrağın arkasından ağaçlığa doğru dört nala koştu ve inşaatçı da bağırıp söylenerek arkasından gitti. İki at bütün gece zıplayıp oynadılar ve öfkeli inşaatçı bütün gece yarı karanlıkta köklere ve ağaç kütüklerine takılıp düştü. Lanetler yağdırdı. Gölgeleri takip etti ama at ona geri geldiğinde doğudaki ışık yeşile dönmeye başlamıştı. Böylece o akşam taş ocağından hiç taş getirilemedi ve duvarcı bir önceki günden kalan az miktardaki taşla yetinmek zorunda kaldı. Girişin ilk kısmını yapmak için yeterli olmaya yakın bile değildi. Ve kısa süre içerisinde duvarcı artık görevini zamanında tamamlayamayacağını anladı. Daha sonra duvarcının içinde köpüren öfke patladı. Girdiği kılıktan çıktı ve izlemekte olan tanrıların ve tanrıçaların karşısında büyük bir öfkeye sahip bir kaya devi canavarı olarak durdu. Sonunda tanrılar oduncunun gerçekten de bir dev olduğunu anladıklarında ikinci kere düşünmeden geçiş izni konusundaki yeminlerini bozdular ve Thor'u çağırdılar. "Bu bir hile" diye bağırdı kaya devi. "Bir tanrılar çetesi tarafından oyuna getirildim." Bunlar duvarcının son sözleriydi. Daha sonra Thor ona alacaklarını ödedi. Ama bunlar güneş ve ay değildi. Çekicin tek bir darbesi devin kafatasını bin parçaya böldü ve onu Niflheim'ın sonsuz karanlığına gönderdi.